Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel örgü modelleri paylaşacağız. İster tek renk olarak yapabileceğiniz, isterseniz de renkli bir şekilde yapabileceğiniz birbirinden farklı, birbirinden şık örgü hırka modelleri. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bizleri takibe alabilirsiniz. İyi seyirler.